Evet arkadaşlar, kitap özeti epeydir yapmadık video. Bugün sizinle ya bu kitabı daha önce yaptık mı hatırlamıyorum yaptığımızı, yani özetini. Triggers, değişim çarkı. Ne demiş? Yazar Marshall Goldsmith. Marshall Goldsmith. Efendim Mark Reiter. İki tane yazar var herhalde. Diğerini kapağı yazmayı unutmuşum. Onu da eklerim ben. Nasıl yeni alışkanlıklar edinebilirsiniz ile ilgili bir kitap bu. Bunu Şule Hanım almıştı. Ondan sonra ben de bunu İngilizcesini miydi? Şeyde de böyle manyakça özellik şeylerim var benim. Alışkanlıklarım oluyor. Bunu mesela Türkçe okuyarak buradan takip ederken İngilizce'de atıyorum işte Storytel'den devam ediyorum. Storytel'le ilgili falan herhangi bir reklam şeyim falan yok arkadaşlar. O yüzden onu da söylemiş olayım da. Ya da bu şeyle kitapla da ilgili herhangi bir şekilde öyle bir reklam tanıtım falan içeriği yok. Yani onu da yasalar çerçevesinde söylemiş olalım. Sadece okuduğum bir kitap hakkında bir şey yapıyorum işte size. Özet bilgiye geçeceğim. Şurada bazı notlar da aldım. Enteresan bir kitap. Bu sevdiğim bir yazardır. Bunun bir şeyi daha var. Kitabı Storytel'de yine Barış Özcan seslendirmişti. E, Outliers, çizginin dışındakiler. O şeydi. Hem seslendirme de çok iyi. Barış Özcan'ın çok güzel, eşsiz bir seslendirmesi olmuş. Güzel olmuş yani. Şimdi bu kitapla ilgili şunları söyleyeyim. E, yani davranış değişiminin bir şeyi var. Bir işte görünmeyen mekaniğinden bahsediyor. İşte insanlar hayatlarında büyük değişimler ister diyor. Fakat diyor işte davranışlarını çoğu zaman ne yönetiyor? Eski alışkanlıklar yönetiyor. Kitapta da öyle. Yine Marshall Goldsmith'in açıkladığı bir şey var. Bir değişim çarkı işte tam bunun şeyini anlatıyor. Yani değişim çarkı onun mekaniğini anlatıyor. Yani bir insan davranışını üç güç diyor. Yani birlikte çalıştığında değiştirebiliyor diyor. Üç tane güç var arkadaşlar. Davranışlarınızı değiştirmek istiyorsunuz diyelim, değil mi? Yani işte doğrudan satış işinde başarılı olmak istiyorsunuz diyelim ki, örnek veriyorum. Bir, farkındalık. Birinci sırada bu. İkinci sırada tetikleyiciler. İngilizcesi triggers, işte oradan geliyor. Üç, çevresel tasarım diyor buna. Bu üçü birlikte çalıştığında, birlikte döndüğünde değişim kaçınılmaz olur diyor. Neydi? Bir, farkındalık. İki, tetikleyiciler. Üç, çevresel tasarım. Ne demek istiyor? Farkındalık. Yani çarkın ilk dişlisi, aynı motorlarda ilk motora hareketi veren şey vardır ya, marş motoru. Onun bir dişlisi vardır. Her değişim diyor, kişinin kendi davranışını çıplak bir şekilde görebilmesiyle başlar. Yani insanların %70'i diyor mesela neden sonuç şey yapamadığını, alamadığını bilmez. Çünkü davranışını otomatik pilot yönetir diyor.
Farkındalık diyor şu soruyla başlar diyor. Beni bu davranışı yapmaya iten şey ne? Enerji düşüklüğü mü? Dikkat dağınıklığı mı? Korku mu? Erteleme refleksi mi? Çevresel bir tetikleyici mi? İşte bu sorular cevaplandıkça kişi davranışının sahibi olmaya başlar diyor. İkincisi tetikleyiciler. Yani bizi otomatik davranışa iten şey ne diyelim iten güç. Yani kitabın belki de en önemli bölümü burası. Şöyle tanımlıyor yazar tetikleyicileri. Tetikleyici diyor bir davranışa giden yolu otomatikleştiren her türlü dış veya iç etken. Bir davranışa giden yolu otomatikleştiren. Yani tetikleyiciler ikiye ayrılıyor. Dış ve iç tetikleyici olarak diyor. Dış tetikleyiciler işte sosyal medya bildirimleri. Tetikleyici olabiliyor senin için. Bir şey hatırlatabiliyor sana. Masanın üzerindeki dağınıklık tetikleyici, dış tetikleyici. Birisini yorgun gördük mesela. Hava durumu. Mesaj, bir mesaj geldi, e-mail şu bu. Ya bir ses tonu geldi. Bir geldi, sabah alarm şu bu. Bir tartışma vesaire. Bunların hepsi dış tetikleyiciler. İç tetikleyiciler benlik algısı, korkular, inançlar, kendimizle kurduğumuz iç diyalog. Yani geçenlerde bir video çıkmıştı karşıma, şimdi o aklıma geldi. E, Instagram'daydı galiba. Beyninin diyor içinde diyor bir ses var. Dikkat ediyor musun diyor. O seste diyor konuşuyor musun yoksa dinliyor musun o sesi diyor. Yani o ses çıkan bir ses mi yoksa giren bir ses mi? Yani dışarıdan gelen bir ses mi? Çok ilginç bir soruydu. Yorgunluk iç tetikleyicilerden işte ne bileyim stres vesaire. Goldsmith'in arkadaşlar kritik bir tespiti var burada. Mesela diyor ki insanların diyor %90'ı tetikleyiciler tarafından yönetiliyor ve farkında bile değil insanlar. Değişim çarkı dediği şey yani insanın tetikleyicilerini şey yapmasıyla yani fark etmesiyle dönmeye başlar diyor değişim çarkı. 3. Ne dedi? Çevresel tasarım. Yani değişimi kolaylaştıran mekanik nedir? Onun bir şeyi var, ayarı var. Mekanik ayarı var. Değişimi daha da kolaylaştıran şey. Ve diyor ki davranış diyor değişiminizin e, görünmez gücü çevresel tasarımdır diyor. İddia şu, yazarın iddiası şu. Diyor ki çevre diyor e, kişisel iradeden çok daha güçlüdür diyor davranışlar üzerinde. Yani bir davranışı değiştirmek istiyorsan diyor önce çevreni değiştirmen gerekiyor diyor.
Bir yerden tanıdık geliyor mu arkadaşlar? Bakın, iradeden bile daha güçlüymüş çevre. Masanı sadeleştir diyor mesela. Takvimini netleştir diyor. Ajandanı netleştir. Bildirimlerini kapat diyor mesela. Yine aklıma bir şey geldi. Bir milyonerin bir videosunu izliyordum. Bir milyarderden eğitim alıyorlar. Ama kim bilir kaç yüz bin dolar, belki milyon dolar ödüyorlar şeye, yani eğitim için. Milyarder giriyor salona, işte buna eğitim verecek. İlk sorduğu soru şu. Bildirimleriniz açık mı diyor telefonlarınızda. Herkes evet diyor, açık diyor. Sizi gidi sizi fakirler, sizi yoksullar diye böyle esprili bir şekilde dalga geçiyor onlarla. Yoksulsunuz siz, yoksul kalmaya devam edeceksiniz diyor. Bildirimleri açık olan bir insan diyor zenginleşemez. Milyarder olamaz. Dolar milyarderi olmak istiyorsunuz fakat diyor telefon bildirimleriniz açık falan diyor, böyle sinirleniyor. Ondan sonra sert de bir adam böyle. Adamın ismini unuttum şimdi. Bir milyarder. Videoları falan da var. Ondan sonra şey sert bir adam yani. O hikayeyi anlatmıştı o şey. Bir girdi dedi derse ilk sorduğu soru buydu. Kalk kal geldi. Biz de evet açık dedik diyor. Yani sonuçta görmem lazım bildirimleri falan. Bizi diyor şey dalga geçti bizimle diyor. Fakirler, sen fakir kalmaya devam edeceksiniz. Yoksul milyoner, zavallı milyonerler olarak kalmaya devam edeceksiniz falan diyor, dalga geçti bizimle diyor. Enteresan bir bilgiymiş. Bak zihnimde kalmış bir şekilde. Arkadaşlar, bir milyarder eğer size bir dolar milyarderi size bildirimlerinizi kapatın kardeşim diyorsa vallahi bunda bir şey vardır. Ben o videoyu izledikten sonra benim sadece bildirimler ne biliyor musunuz? Bir defa sesli olarak açık değildir bildirimler genelde bende. Zaten telefon genelde sessizdedir. Ondan sonra şey sadece bankadan gelen önemli şeyler, bildirimler ya da yani öyle sosyal medya bildirimleri falan onların hepsi kapalı bende. Hepsi kapalı. Sadece banka önemlidir. Banka olur ya bir borcum vardır, unutmuşumdur, bir şey olmuştur. Uyarı gelir vesaire, onun hatırlatması gelir. Aklıma geldi, onu da söylemiş olayım. Neyse, kitaptan fazla kopmayalım. Bildirimleri diyor kapat. Mesela hedefini diyor görünür bir yere yaz. Yani en güzel şekli, ben size hep şunu söylüyorum. Şeyin videonun açıklamalar kısmında da var. Tesla 369 formülü mesela. Hedefini görünür bir yere yaz. Defterine her gün yaz. Her gün kendine hatırlat. Önünde dursun. Her yerde dursun hedefini. Ya da resim olarak eğer sende daha iyi şey yapıyorsa bir yerde dursun. Bir sorumluluk partneri oluştur diyor. Yani akıl destek alabileceğin her zaman bir şeyin olsun diyor. Bir arkadaşın, bir kankan bu anlamda buddy, buddy'in gibi. Zor hedefi diyor mutlaka küçük görevlere böl. Mesela bu ay bir kariyer hedefiniz var. Bunu önce haftalara bölersin. Ondan sonra da ne yaparsın? Günlere bölersin. Ondan sonra da saatlere bölersin. Ya da bu 6 aylık bir şeydir ya da yıllık bir hedefin vardır. Aylara bölersin. Ondan sonra haftalara ve sonra günlere bölersin bir şekilde.
İlk etapta kocaman bir lokmadır diyor. Mesela onu yutmak kolay değil. Günlük geri bildirim döngüsü bir şekilde mutlaka olsun diyor. Kendi kendine bir geri bildirim döngün şey yapsın. Detayları anlatmış şeyde kitapta. Yani e, çevre şey olmadığı sürece, sadeleşmediği sürece diyor çevreni e, iraden diyor şey yapar diyor. Yani iraden bundan çok etkilenir ve eninde sonunda kaybedersin diyor. Yani çevreyi değiştirmen çok önemli burada diyor. Ve dört değişim çarkından bahsetmişti ya. Değişim çarkı nasıl döner? Burada işte basitleştirilmiş bir modelden bahsediyor. E, şöyle diyor, bir şey vardır. Bir ne diyelim, bir akış vardır diyor. Bir defa tetikleyiciyi fark et. İki, davranışı gözle. Üç, istenen davranışı belirle. Hangi davranışı istiyorsun? Dört, çevreyi bu davranışı destekleyecek şekilde tasarla. Yani benim çevrem bu davranışımı destekleyecek şekilde mi? Ya da ne bileyim işte bir kariyer hedefim var. Doğrudan satış kanalı burası sonuçta. Efendim bir hedefim var, kariyer hedefim var. Senin çevren ve daha çok muhatap olduğun insanlar bunu destekleyecek şekilde mi? Eğer değilse bunu yeniden tasarla diyor mesela. Günlük mikro ilerlemeyi takip et mutlaka. Günlük operasyon olsun. Ben diyorum işte 3-2-1 formülü vesaire böyle. Ve çark kendini daha sonra diyor şey yapar tekrardan. Yani aynısını tekrar et. Ya bu çark döndükçe davranış diyor otomatikleşmeye başlar. Yeni davranış alışkanlığa, alışkanlık da yavaş yavaş kimliğine dönüşmeye başlar diyor. Ve meşhur bir günlük soru yöntemi var. Mesela yani değişim çarkını sürekli döndüren en etkili araçlardan birisi o. Günlük sorular, kendine bazı sorularla diyor hatırlatma yaparsın diyor. Ve cevabını diyor 1 ile 10 arasında verirsin kendine diyor. Örnek mesela diyor, atıyorum bugün odaklandım mı? 1 en yani odaklanmadım. 10 süper odaklandım. Arada kaç numaradasın diyor mesela. Ya da bugün ben dürüst müydüm yani? Dürüst mü? 1 ile 10 arasında. İşte bugün hedefime uygun davranışlar sergiledim mi? İşte sunum yaptım mı? Reklam yaptım mı? Bilmem ne yaptım mı gibi. İşte bugün çevremi bilinçli bir şekilde yönettim mi? Gereksiz kişileri hayatımdan uzaklaştırma kararı ya da değil mi? Yani şey, silme değil de uzaklaştırma, öncelik sırası yaptım mı? Bugün tetikleyicileri diyor fark ettim mi diyor. Yani iç ve dış tetikleyiciler falan farkına, evet tetikleyici, dış tetikliyor beni falan gibi. Bu sorular işte ya da buna benzer sorular kişinin diyor davranışını günlük denetime bir şekilde sokar. Günlük disipline sokar. Davranış diyor denetime girerse değişim sonu eninde sonunda kaçınılmaz olur. Ve girişimcilikteki örneklerini veriyorum ama karşılığı şudur diyor. Senin diyor mesela e, ne diyelim ona, şey aklıma gelmedi. İçerik dünyanda yani bu bölüm e, çok kritiktir. Yani çünkü diyor işte tetikleyiciler, şey triggers yaklaşımı birebir şeye girişimci psikolojisine oturur diyor birebir de. Reklam ve mesela davette tetikleyiciler çok güçlüdür. Sunum ve kapanışta eski davranışlar yeni davranışlara yavaş yavaş dönüşmeye başlar. Momentum kaybı çevrenin tasarım eksikliğinden yine olabilir diyor. Yani çevreni nasıl gördüğünle alakalı bir durum da olabilir ya da ekibi de çevre olarak düşün mesela, orada da kiminle daha çok çalışacaksın, kime daha çok zaman yatırımı yapacaksın. Birçok insan, yani üretmekte zorlanan insanlara zamanın daha fazla zamanlı yatırımını yapıyor mesela. Bununla ilgili yeniden bir tasarıma belki şey var. Bir değişiklik ihtiyacı var. Erteleme diyor iç tetikleyicilerin ürünüdür diyor mesela. Önemli bir tespit ve istikrarsızlık, yani çevre ile olan çatışma, yani mevcut çevre ile olan şey yapan çatışan, e, yani bu çatışmanın bir ürünüdür diyor istikrarsızlık, düzensizlik. Davranış diyor sonuç olarak toparlarsak değişmezse sonuç değişmez. Yani davranış ise diyor yazar, yani tetikleyiciler ve e, çevre değiştirilmeden değişmiyor. Yani davranış değişmiyorsa sonuç değişmiyor. Sonucu değiştirmek istiyorsan davranışı değiştirmen gerekiyor. Tetikleyiciler ve çevre değiştirmeden de davranış değişmiyor. Sonuçta her şey bizim elimizde aslında arkadaşlar. Yani sonuç olarak e, yani değişim kiminle başlar değil de değişim neyle başlar önce sorusu burada önemli. E, Marshall Goldsmith efendim bu kitabıyla da çok net bir cümleyi vurguluyor. İnsanlar diyor irade eksikliğinden değil tetikleyici fazlalığından kaybeder diyor çoğu zaman. Yani ve davranış değişimi diyor irade gücüyle değil tetikleyici şeyiyle yönetimiyle olur. İşte o değişik şey değişik diyorum değişim çarkını anlamak kişinin kendi davranışının bir anlamda şeyini, ne diyorlar ona, davranış mühendisliğini yapması anlamına geliyor. Diyor. Yani tabii ki kitap kaç sayfa, kaçıncı basım, Basın MediaCat'ten çıkmış. MediaCat yayınlarından. 250 sayfa arkadaşlar yaklaşık olarak. 256 sayfa bir kitap. Yani sevdiğim bir yazardır. Videoları da var şeyde, YouTube'da. Onları da izleyebilirsiniz. YouTube'un alt, yani İngilizceniz iyi değilse zaten şey var ya, dil çevirisi var. Oradan da izleyebilirsiniz. Bilmiyorum, bana değişik gelen bir yazar. Aynı zamanda videoları da enteresan. Beni bu yazar şu anlamda çok etkilemişti. E, Outliers kitabını okurken o cevabı buldum ben. Şu soruyu hep soruyordum kendime. Acaba ben, örnek veriyorum, kızıma yeterince iyi bir babalık yapıyor muyum? Yani insan kendi işte babasıyla vesaire ebeveynleriyle kıyas ediyor. Acaba ben yani annem babam bana ya da o iyi olduğu kadar ona karşı iyi miyim? Yani böyle onu böyle düşünüyordum kendi kendimle. Acaba ona iyi bir ne bileyim iyi bir gelecek adına ne bileyim maddiyat bırakabilecek miyim ya da işte mal varlığı vesaire bir şey inşa edip bırakabilecek miyim? Kendimi yani daha iyisini yapabileceğimi düşünüyordum ama yeterince de iyi olmadığımızla ilgili böyle düşüncelerimiz olur ya arkadaşlar. O bende de vardı. Ama bu kitapta şeyi e, şeyi anlatıyor. Bunda değil de o diğer kitabında ama yazarın genel şeyi de zaten tarzı da o. Bazı örnekler vermiş. Senin diyor yaşadığın zaman diyor kısaca babanın yaşadığı zaman aynı değil diyor. Ayrı, yani o zamanlar diyor insanlar tarlada buğdayı diyor orakla biçerken, örnek veriyorum, ya da işte tarlaya traktörle değil de öküzle sabanla falan girerken bir şekilde yaşam standartlarını devam ettirebiliyorlarmış. Ve o dönemlerde yani işte babamlar için söyleyelim mesela 1945 doğumlu babam efendim İkinci Dünya Savaşı sonrası işte Baby Boomers dediğimiz kuşak ve parasal genişlemenin dünyada olduğu, üretimin arttığı, teşvik edildiği falan dönemde mesela yaşamışlar ve hatta ve hatta dedemler yani ondan bir kuşak öncesi daha bile şanslı bana sorarsanız eğer. Yani o anlamda ben şey dediğim oluyor bazen, dünyaya geç gelmişim dediğim oluyor. Ee, evet yokluk görmüşler doğru. Ama her geçen günleri bir gün öncesine göre daha umut dolu olmuş. Yani şey olarak genel itibariyle zenginlik, genel zenginlik dünyada artmış bir şekilde. Yani bunun çeşitli sebepleri mutlaka var. Oralara girmeyeceğim ama bunu görmüşler. Ben 73 doğumluyum. Biz büyük ihtimalle o çıkışı da gördük biz. O çıkışın bir parçası olduk. Ama aynı zamanda şu bir şöyle bir yukarıdan aşağı doğru şey yapar ya şu üst taraflar. Galiba biz oraları da görüyoruz ve büyük ihtimalle şuraları da görüyoruz. Yani birçok insanın düşüncesi bir gün sonrasının bir gün öncesine göre daha sıkıntılı olduğu. Neden? İşte enflasyon şudur budur. Gelirin enflasyon oranında artmaması falan filan gibi birçok şey var, sebepleri var.
Ama onu diyor şey, yani kısacası bana aldığım mesaj şuydu ondan. Diyor ki ya Yavuz diyor sen boşu boşuna bununla ilgili kaygılanma. Çünkü diyor aynı zamanda yaşamıyorsunuz. Yaşadığınız zamanlar farklı. Birkaç örnek veriyor. Bir hukuk bürosundan falan örnekler vermiş farklı farklı yerlerden. Onu bir daha dinleyeceğim. Barış Özcan'ın da çok güzel bir seslendirmesi bence. Ondan sonra çok şey bir kitaptı. Yani böyle bir şey yapıyordum kendime. Ulan diyordum acaba ben şey mi yani yetersiz mi kalıyorum? Ben aslında daha iyisiyim. Daha iyisini yapabilirim yani falan. Velhasıl öyle yani. Görüşürüz arkadaşlar. Umarım şey olmuştur. Faydalı olmuştur anlattıklarım. Bir sonraki kitap özetinde görüşürüz yine tekrardan. <laughs> Sağ olun. Bay bay.